Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuz istek bir videodur. Takipçimize yardım etmek için içeriğimizi oluşturduk. İçeriğimizin konusu start butonuna bastığımızda beş saniye sonra kontaktör devreye girecektir. Yani start butonuna basıyoruz, beş saniye kadar basılı tutuyoruz. beş saniye sonra kontaktör çekiyor ve üç fazla asenkron motor devreye girmektedir. Eğer start butonundan elimizi beş saniyeden önce çekersek kontaktör çekmeyecek ve üç fazlı sistem devreye girmeyecektir. Bununla ilgili kumanda devre çizimini sizlere şimdi paylaşıyoruz. İlk önce kumanda fazımızı çizelim. Burası bizim kumanda fazımız. Kumanda sigortamız. Kumanda sigortasından çıkarak devremizi durduracak olan stop butonunun bir nolu kapalı kontak ucuna giriş yapıyoruz. Burası bir nolu ucu, burası ise iki nolu ucu. Stop butonunun iki nolu kapalı kontağından çıkarak start butonunun üç nolu açık kontak ucuna giriş yapıyoruz. Şurası start butonu üç nolu ucu, burası ise start butonunun dört nolu ucudur. Start başlatma butonu. Start butonuna çıkarak normalde biz kontaktörleri ne yapıyoruz? Kontaktörün A bir'e enerji bağlıyoruz. Ama bizim sistemde önce beş saniye kadar sistemin devrede olması gerekiyor. Bu nedenle start'tan çıkıyoruz. İlk önce zaman rölesi birin A bir ucuna bağlantı yapıyoruz. Z R bir beş saniye ayarlı. Şurası bizim nötr hattımız. iki yüz yirmi volt bobinli zaman rölesi. Zaman rölesi A ikisine nötr hattımızı bağlıyoruz. A birine ise start buton dört ucundan çıkan kablomuzu zaman rölesi birin A bir ucuna bağlıyoruz. Start'a bastık. Zaman rölesi enerjilendi. Elimizi çektiğimizde ise zaman rölesine enerji gelmiyor ve saymayı bırakıyor. Bize bu esnada ne gerekiyor? Zaman rölesinin açık kontağına, yani kontak ucuna giriş yapmak gerekiyor. Zaman rölesi bir. beş saniye ayarlı. Start çıkışından kablo alabiliriz ya da zaman rölesi birin A bir ucundan kablo alıyoruz. Zaman rölesi birin kom ucuna giriş yapıyoruz. Zaman rölesi açık kontağından çıkıyoruz. Kontaktörümüzün A bir ucuna giriş yapıyoruz. Bunu ne için yapıyoruz? Şimdi anlatacağız. Burada K kontaktörü diyelim. A bir ucu. Kontaktörümüz de iki yüz yirmi volt bobinli kontaktör. Kontaktörümüzün A ikisini ise nötr hattını bağlıyoruz. Kumanda sigortasını kaldırdık. Stop butonu enerji geldi. Stop butonu basılı değil ise elektrik gerilimi start butonu girişine elektrik getirdi.
Start'a bastığımız zaman açık kontağını kapattı. Zaman rölesi bir sayıyor. Burası açık kontak. Zaman rölesi beş saniye ayarlı olduğundan dolayı biz start butonuna beş saniye basmalıyız ki zaman rölesi beş saniye sonra buradaki kontağını kapatsın ve K kontaktörünü devreye soksun. Eğer biz beş saniye önce elimizi çekersek zaman rölesi buradaki kontağını kapatmayacak ve kontaktör devreye girmediğinden dolayı sistem duracaktır. Start'a bastık. Zaman rölesi beş saniye enerjilendi. beş saniye sonra burada kontağını kapattı ve K kontaktör çekti. Elimizi çektik. Yine buradan elektrik gitmediğinden dolayı sistem duracaktır. Durmaması için ne yapıyoruz? Mühürleme yapıyoruz. Biz kumanda devresine start butonun üç nolu ucundan aldık. Ama normalde isterseniz stop butonun iki nolu ucundan alabilirsiniz. Ya da start butonun üç nolu kontak ucundan kablo alıyorsunuz. Almış olduğunuz kabloyu mühürleme yapacağımız K kontaktör açık kontağına geliyoruz. K kontaktör açık kontağına çıkarak ister zaman rölesi birin komucuna, isterse start butonu dört nolu ucuna bağlantı yapabiliyorsunuz. Biz de şurada ortak nokta çiziyoruz. Biz uygulama devresinde K kontaktörü açık kontağından çıkarak start butonun dört nolu ucuna bağlantısını gerçekleştirdik. Şimdi devremizi tekrardan sil baştan anlatayım. Kumanda sigortasını kaldırdık. Elektrik gerilimi stop butonu bir nolu ucuna geldi. Kapalı kontak olduğu için biz butona basmıyor isek kapalı kontak olduğundan dolayı iki nolu ucundan elektrik çıkartarak start butonu üç nolu açık kontak ucuna ve K kontaktörü buradaki açık kontak ucuna geliyor. Burada açık kontak olduğu için herhangi bir enerji yok. Start'a bastık. Kontağını kapattı. Enerji zaman rölesi biri enerjilendirdi. Enerji geldi. Burası açık kontak, K kontaktörümüz çekmiyor. beş saniye butona basıyoruz. beş saniye sonra zaman rölesi bir buradaki kontağını kapatıyor. Kapatarak K kontaktörünü devreye sokuyor. K kontaktörü devreye girerek buradaki açık kontağını kapatıyor. Biz elimizi salarak çeksek dahi burası kapalı kontak olduğundan dolayı elektrik gerilimini kendi kontağı üzerinden devam ettiriyor. Stop bastığımızda ise sistem duruyor. Ama biz stop butonuna üç saniye bastık. Zaman rölesi sadece üç saniye saydı. Buradaki kontağını kapatmadığından dolayı kontaktör devreye girmiyor. Mühürleme de yapmadığından dolayı sistem çalışmıyor. Mantık bu kadar basit. Sizlere uygulamasını gerçekleştirdik. Burada çizimini belirtiyoruz. Dilimizin döndüğünce, aklımıza geldiğince sizlere bilgilerimizi aktarmaya çalışıyoruz. Umarım bu da sizler için faydalı bir video olmuştur. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsa beğen butonuna, beğenmiyorsa beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.